Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası'nda cebe havale nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Sisteme giriş yaptıktan sonra menüden para aktarma, yani bu mobil şube olabilir, internet şubesi olabilir. Para aktarma, havale, cebe havale adımlarını izleyin. Açılan ekranda para göndermek istediğiniz telefon numarasını, havale tutarını ve sizden istenen diğer bilgileri doldurun. Onayınızdan sonra cebe havale işleminiz kolaylıkla gerçekleşecek. İş Bankası'ndan cep telefonuna para gönderme işlemini bu şekilde kolaylıkla halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.